Videoya geçmeden önce arkadaşlar size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar 2024'e girmemize çok az kaldı ve CraftRise piyango sistemini aktif etti arkadaşlar. Ve piyango sistemi demek piyango bileti kazanmanız demek arkadaşlar. Ve CraftRise'ın ana lobisine böyle piyango bileti almanız için NPC'ler eklendi. Bu NPC'ler sırasıyla Tek Kollu Cemal, Yüce Simon ve Nimet abla adı altında 3 tane NPC var. Bu NPC'lerden herhangi biriyle ana lobide karşılaşabilirsiniz. Ve iki tane seçeneğiniz var bilet almak için. İlk başta satın al diyorsunuz. Ya RC ile satın almak var ya da coin ile satın almak var. Yani RC'nizi neden boşa harcayasınız ki? RC'niz varsa neden boşa harcayasınız ki? En mantıklı o coin ile satın almaktır. Buradan onaylaya basacaksınız. Ve ondan sonra biletinizi alacaksınız. Ben şu an iki tane bilet aldım. Hatta kanıt olsun diye göstereyim. İki tane biletim var. Birisi geçen seneden, birisi de şimdi aldığım bilet arkadaşlar. Arkadaşlar şansınızı kullanarak RC kazanabilirsiniz, coin kazanabilirsiniz. Ve ayrıca yetenekli sesler yarışması da olur büyük ihtimalle. Benim tahminim. Her neyse arkadaşlar. Konuyu çok fazla uzattım. Hemen asıl video konumuza geçmek istiyorum. Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skywars challenge'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar artık Skywars challenge'larını sadece son oyuncuda yapmayacağım arkadaşlar. Skywars challenge'larımızın tabi geneli son oyuncuda olacak ama bazıları arkadaşlar bakın sadece bazıları da CraftRise'da da yapacağız arkadaşlar bazı Skywars challenge'larımızı. Yani sadece son oyuncuyla kalmayacağız ama genelde son oyuncuda olacak. Sadece bazı challenge'larımızı CraftRise'da yapacağız ve arkadaşlar bu bazı challenge'lardan biri de Sandıksız Skywars'ın ikinci bölümü arkadaşlar. Sandıksız Skywars'ın ikinci bölümünü getireyim dedim. CraftRise'da da bu tarz bir challenge varmış sandıksız adı altında. Ben de o yüzden Sandıksız Skywars'ın ikinci bölümünü getireyim dedim. Şu anda meydan okumayı açtım. Ve arkadaşlar burada meydan okuma sistemi birazcık değişik. Böyle meydan okuma eşyası yok. Böyle arkadaşlar heykele tıklayarak açıyorsunuz. Bakın bu heykele tıklayarak açıyorsunuz. Meydan okuma diyorsunuz. Bu şekilde açtım arkadaşlar sandıksız challenge'ını. Burada birazcık daha değişik yani challenge sistemi CraftRise'da. Meydan okuma eşyası gibisinden bir şeyler yok. Hemen hızlıca Skywars'a geçmek istiyorum. Siz de bu sırada kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bakın çok değişik challenge'lar çekiyorum sizin için. Şimdi bize kit verecek büyük ihtimalle. Sadece sandık açmayacağız. Lan sandık kırabiliyoruz. Bir dakika. Ha sadece sandık açarsak eğleniyoruz. Tamam. Arkadaşlar bakın challenge'ın bug'ını buldum direkt tekten. Tamam hemen arkadaşlar ölelim saniyesinde. Heh. Arkadaşlar bakın sandık kırınca bir şey olmuyor. Sandık kırınca eğlenmiyoruz. Hatta bekleyin bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle eleniyorsunuz. Böyle sandığı açabiliyorsunuz. Böyle sonuncudaki gibi tamamen açamamazlık yok. Sandığı açtığınız zaman eleniyorsunuz burada. Fakat sonuncu da uyarı veriyor altlarda. İşte sandıksız meydan okuma aktif olduğu için sandığı açamazsın gibisinden uyarı veriyor. Sonuncu en azından sandıkları kilitliyor. Bunda kilitlemiyor. Bunda direkt açtığımız anda eleniyoruz. Ama bakın kırınca bir şey olmuyor. Oo. Buradaki challenge'lar birazcık daha basit gibi lan. Bakın kırınca bir şey olmuyor. Kırınca elenmiyoruz. Çok iyi lan. Çok iyi yani. Kırınca elenmiyoruz lan. Oha çok iyi lan. Vaha, bu ne oğlum? Kırınca elenmiyoruz bakın. Ya bak yine açtım yanlışlıkla ya. Alışkanlık oldu arkadaşlar. Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar, bunu yeniden açıp geliyorum. Ya arkadaşlar birazcık da hile yapıyoruz gibi ya gerçekten. Helal. Sağ kıldım. Arkadaşlar şimdi bir şey yazmak istesem yazamam. Çünkü arkadaşlar CraftRise'dan mute yedim. 3 günlük bir mutem var şu an, yazamam. Arkadaşlar neyse ki burada çok nadir mute yiyorum. Yani CraftRise ekibi işini gerçekten iyi biliyor yani. Nadir mute yiyorum. İşini iyi bildiklerinden dolayı. Boss MC'de eskiden neydi öyle ya? Hep şey mute yiyordum valla. Arkadaşlar sandıkları kırdık ilk başta da birazcık hile yaptık gibi ya. Arkadaşlar buranın challenge sistemi çok değişik ya. Bakın sonuncu da mesela o sandıksız challenge'ını açtığınızda sandığı da kıramıyordunuz. Hem şey sandık kilitleniyordu hem de aynı zamanda sandığı da kıramıyordunuz. Burada sandığı açarsanız eleniyorsunuz ama sandığı şey yapabiliyorsunuz. Kırabiliyorsunuz. Yani çok değişik bir challenge sistemi. Gerçekten yani istesen hile yapabilirsin bu arada. Ama ben hile yapmamayı tercih ederim. Mesela bu harita ne böyle? Tamam. İlk şey başlarda yaptık bir hata. Arkadaşlar CraftRise'ın challenge'larına böyle çok ucundan baktım diyeyim size. Yani çok böyle nadir baktım diyeyim. Yani nadir demeyeyim de böyle ucundan baktım diyeyim arkadaşlar. CraftRise'ın challenge'larına ucundan. Ve şimdi sizinle beraber burada detaylı inceliyorum da. Ne abi bu böyle ya? Yani sandığı kırabilmemiz saçma olmuş biraz. Yani CraftRise ekibinden söyleyin arkadaşlar. CraftRise yetkililerine bu şey videoyu yetiştirin arkadaşlar, mutlaka düzeltsinler bu hatayı. Yani sandıksız Skywars Challenge'ını açıyorum. Sandığı kırabiliyorum. Yani tamamen sandıksız olması lazım. Sandığı da kıramamam lazım. Uyarı vermesi lazım. Sandığı kırdığım an şurada elendi uyarısı vermesi lazım. Aynı şu şey gibi. Neredeydi o? Gerilerde kaldı.
Yerlerde kaldı. Hani sandık açınca eğlendik ya. Neyse siz arkadaşlar gördünüz zaten videoda. Biraz saçma olmuş. Sandığı da kıramamak lazım. CraftRise'ın biraz değişik challenge sistemi. Sonuncununki daha iyiydi. <laughs> Allah'tan kit şey yapabiliyoruz, alabiliyoruz. Ama ben yine de hile yapmak istemiyorum arkadaşlar. Sandıkları kırabiliyoruz ama ben yine de hile yapmak istemiyorum. Direkt sonuncudaki gibi normal. Noob gibi gelişmek istiyorum. Bir de burası sonuncudan daha sık. Oyun bozanlıktan banlamasınlar sakın. Ben bu challenge'ları yapıyorum da hakkınızı helal edin gerçekten. Tam ne oldu da anlayamadı lan. <laughs> Allah! Ne oldu adam? Oha ne oluyor? Pusmuş mu lan bu? Nereden vuruyor bu? Tebrikler kanka. Çok iyi. Arkadaşlar olayın şokunu yaşamak için videoyu burada ufak bir bölüm ve size çok güzel bir lonca reklamı yapmak istiyorum. Arkadaşlar açıklamada verdiğim Darkness 69'un yani Metin abi loncasına katılabilirsiniz. Zaten loncanın linki açıklamada, eğer ki link yarım gözüküyorsa /lonca katıl Darkness 69 yazarak arkadaşlar loncaya katılabilirsiniz. Şimdi o zaman şokumuza kaldığımız yerden devam edelim. Ya da videomuza. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık yine de. Hep aynı map diyor. Ya kanka CraftRise'ın sistemi birazcık değişik kanka. Yani mesela bu şey map geldi ya sana Skywars'ta. Sonra öldün, geri bir maç geçti. Yine aynı map'i veriyor. Birazcık değişik CraftRise'ın sistemi dediğim gibi. Bunun sistemi de değişik. Anlamadım ki. Sandığı açınca eğleniyoruz. Sandığı kırınca da eğlenmemiz lazım. Yok öyle eğlenmiyoruz. Arkadaşlar bunu üst üste söylediysem affedin ama yani böyle arkadaşlar CraftRise'ın bunu düzeltmesi lazım. Bu videoyu mutlaka bir yetkiliye yetiştirin. En azından bu map'in güzel özelliği böyle orta kısımda şey var böyle. Odun blokları var. <laughs> Topla topla topla.
Biraz kötüymüş arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar galiba ben diğer challenge'lara da arkadaşlar azıcık bakmıştım da diğer challenge'lar bu kadar bozuk değil gibi. Sadece bu challenge böyle gibi. Arkadaşlar hatta zamanınız varsa son bir maç daha oynayıp arkadaşlar videoyu bitireyim gerçekten. Aşırı az zamanımız kalmış. Hemen arkadaşlar son bir maç daha oynayıp videoyu bitireceğim. <clears throat> Oğlum ya valla nasıl şey yapamıyoruz ya. Muti yedim bir de arkadaşlar üstüne. Diğer challenge'lar bozuk değil gibi arkadaşlar. Diğer challenge'larda pek bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi tahta yapalım bunlarla. Geliyor. Öldük arkadaşlar, evet öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar dediğim gibi buranın challenge sistemi biraz değişik. Hatta arkadaşlar isterseniz gelin birlikte bakalım bu heykele. Anlamadım bir şey yani. Tamam, şimdi bu challenge'ı kapatalım. Arkadaşlar tam bu challenge düzgün gibi. Bu da düzgün. Bu da düzgün gibi arkadaşlar. Tamam, bir tek sadece sandıksız Skywars Challenge'ının ufak bir bug'ı varmış arkadaşlar. O kadar. Ben biraz abartmış olabilirim. Ben biraz abarttım galiba videoda. O yüzden CraftRise yetkililerine sesleniyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten biraz fazla abartmışım. Diğer challenge'larda bir sıkıntı yok gibi. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.